Sevgili karaciğerim, senin varlığının farkındayım ve seni önemsiyorum. Bugüne kadar bana hizmet ettin ve benim için iyiyi kötüyü ayırdın. Teşekkür ederim. Sevgili karaciğerim, öfke duygularımı gerektiğinde ifade etmeyip sende biriktirdiğim için özür dilerim. Şimdiye kadar öfkemi ifade edersem sevilmem zannetmiştim. Bugünden sonra duygularımı, özellikle öfkemi kolaylıkla ifade edebilmeyi seçiyorum. Öfkeli olmayı karakterimin bir parçası zannetmiştim. Bundan sonra sadece haklı öfkelenmeyi kabul ediyorum ve öfkemi kolaylıkla ifade edebilmeyi seçiyorum. Gereksiz öfkeden özgürleşiyorum. Karaciğerimle birlikte sinirlerim ve gözlerim de iyileşiyor. Bana bu bedeni ve hayatı veren Allah'a şükürler olsun. Bana emanet edilen bedenime sahip çıkıyorum ve önem veriyorum. Bu farkındalığım için kendime de teşekkür ediyorum.